Peki mesela diyelim ki bir kişide bu taş hastalığının ilk belirtileri neler olabiliyor? Yani ne hissettiğimiz veya nasıl bir ağrı veya işte ne bileyim idrarda kısıtlama mı, neye göre belirleyip de hani bu konuyla ilgili doktora gitmemiz gerekecek? Yani bunun belirtileri neler oluyor? Bir de mesela bu taşlar işte Güneydoğu Anadolu'daki bir vatandaşla Kuzey bölgede veya Karadeniz bölgesindeki bir kişideki taş arasında fark oluyor mu? Yani insanların bölge ya da yedikleri içtiklerine göre taş farklılıkları söz konusu oluyor mu?
Şimdi bölgelere göre genel bir taş farkı olduğunu söyleyemeyiz. Yani insanların yedikleri, içtikleri, yani genelde beslenme alışkanlıkları taş türleri üzerinde etkili. Beslenme bölümünde sanıyorum ileride konuşacağız. O zaman bunlardan biraz daha detaylı bahsedebiliriz. Taşların semptomlarına, belirtilerine gelince bu da geniş bir spektrumda olabiliyor. Taşlar gerçekten hiçbir bulgu vermeyebilirler. Böbreğinizin içinde kaliks dediğimiz küçük odacıklar içinde bazen 5 milim, 10 milim, 1 santim bir taş olup hiç siz bunun farkında olmayabilirsiniz. Onun için hani bir taş varsa ille de bir şikayetiniz olacak diye bir şey yok. Birçok taş rastlantısal, bizim insidental dediğimiz şekilde de tespit edilebiliyor bugün. Ama eğer taş bir bulgu verecekse en sık gördüğümüz bulgu ağrı oluyor.
Ve çok şiddetli oluyor galiba hocam, değil mi?
Taş ağrısı,
Bunun ağrıları arkadaşlarımdan biliyorum, korkunç bir ağrıdan bahsediyorlar.
evet. Evet, şimdi taş ağrısı şöyle bir ağrıdır. Bize işte benim 3-4 aydır sağ yanım, sol yanım ağrıyor diye gelen hasta çok oluyor. Her üroloğa gidiyordur. Biz onlara daha ilk geldikleri onun taş ağrısı olmadığını bilerek bakıyoruz ve hastalara bunlarla ilgili bilgi veriyoruz. Çünkü taş ağrısı akut bir ağrıdır. Yani ani olan bir ağrıdır. Hastalar hatta çoğu zaman saatini de söylerler. Dün akşam saat 5'te başladı, gece saat 3'te başladı diye. Çünkü taş ağrısı olması için idrar yolunu tıkayan bir taş olması lazım. Bunun böbreğin içindeki basıncın yükselmesine sebep olması lazım. Böbreğin dışındaki kapsül dediğimiz zarın gerilmesi ve onun vücut tarafından ağrı olarak hissedilmesi lazım ki bu gerçekten çok şiddetli bir ağrıdır. Çoğu zaman evde alınan ilaçlarla halledilemeyip gecenin acile vesaire gitmeyi gerektirebilir.
Peki acile gittim mi ne yapılıyor hocam?
Hatta
Yani evde bir takım ağrı kesmiyorsa bunu ne yapıyorlar acilde?
şöyle acildeki tabii ağrı kesici spektrumumuz çok daha geniş. Yani en sonunda narkotik ilaçlara kadar giden çeşitli kuvvetlerde ağrı kesicilerimiz var. Onlardan bir tanesiyle geceleyin hastanede ağrınız öyle ya da böyle kesilir ve bir sonraki gün üroloji polikliniğe gitmek üzere yönlendirilirsiniz. Geceleyin çünkü Bu taşları acil olarak müdahale etmiyoruz. Ama bunlar genelde yan ağrıları şeklinde kendini gösterir. Çok net olarak bir tarafı vardır. Yani benim hem sağımda hem solumda böyle bir müphem ağrı oluyor dediğimiz ağrılar %90-95 böbrek ağrısı değildir. Net olarak bir tarafı vardır. Ya sağdadır ya soldadır ve çok şiddetli bir ağrıdır ve genelde çok ani başlayan bir ağrıdır. Bir özelliği de kolik tarzında olmasıdır. Yani böyle şiddetlenen yavaşlayan, şiddetlenen yavaşlayan, böyle hep aynı seviyede gitmeyen ama sanki bir şey içinizi vuruyor gibi çok kuvvetli olarak canınızı yakan, sonra biraz birkaç dakika geçen, sonra tekrar bir daha gelen, bir daha giden bir ağrı şeklindedir. Genellikle yan kısmında olur ama taş düşmeye başladığında, yani mesanemize doğru idrar kanalından gitmeye başladığında biraz daha karnın alt bölgelerine, testislere doğru vuran bir ağrı da daha sonradan hissedilebilir. Ama en sık görülen bulgumuz bu. Bunun yanında ikinci önemli bulgumuz da kanamadır. Gerçekten taşlar düşerken idrar yollarında mikroskopik ya da makroskopik, yani gözle görebileceğimiz ya da göremeyeceğimiz türden kanamalara sebep olurlar. İdrar tahliline hastanede baktığımızda gözle görülmeyen kanamaları da biz orada görebiliyoruz mikroskopik incelemede. Ama birçok kez hastalar ağrıyla beraber idrarlarından kan geldiğini, idrarlarının pembeleştiğini, bazen içinde küçük pıhtılar gördüklerini söylerler. Onun için de ikinci önemli bulgumuz da kanamadır. Yani özetlemek gerekirse hiçbir semptom olmayabiliyor. Şiddetli bir ağrı, anlattığımız tarzda bir ağrı olabiliyor. İdrarda kanamalar olabiliyor. Bir de bazen enfeksiyonlar ile kendini gösterebilirler. Çünkü taşlar ile enfeksiyon arasında yakın bir ilişki vardır. Taşları idrar yolu enfeksiyonuna sebep olan etkenlerden biri olarak kabul ediyoruz. Tersi de doğrudur. Enfeksiyonlar da idrar yollarında taş yaparlar. Taşlar enfeksiyon yaparlar. Onun için bazen tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları olan insanları araştırdığımızda bunu bir daha önceden bilinmeyen bir taşa bağlı olduğunda tespit edebiliyoruz. Onun için önemli bulgulardan bir tanesi de idrar yollarında enfeksiyon olmasıdır.
Bunun tedavi şekilleri neye göre belirleniyor? Yani tedavi türleri nasıl oluyor hocam bu hastalığın?
Onları da şöyle yapıyoruz. Şimdi bu böyle bir şikayetli hasta bize geldiği zaman tabii arada bizim tanı basamağımız var. İdrar tahlili çok önemli. Bize büyük oranda bilgi veriyor. Çok basit bir tetkik. Yani bir idrarınızı veriyorsunuz, bakılıyor. Onun içinden biz büyük oranda bilgi alabiliyoruz. Taş var mı yok mu diye. Daha sonra en kolay ve uygulanabilir tetkik bir ultrason yapılmasıdır. Malum ultrason vücudun dışından içinin bir özel cihaz ile görüntülenmesi ve radyasyon olmadan incelenmesine dayanır.
Evet.
İlk baştaki temel tetkikimiz budur. Ultrason ile böbrekteki taşları, taşa bağlı böbreğin içinde olan genişlemeleri, böbreğin halk arasında şişmesi diye tarif edilen, biz hidronefroz diyoruz. Bu tabloyu görebiliyoruz.
Ondan daha hassas ama radyasyon ile içeren bir tetkikimiz de tomografidir. Tomografi taşların tespitinde altın standart tetkik olarak kabul ediyoruz. 1-2 milimetreye kadar olan küçücük taşları bile tomografiyle görebiliyoruz. Hem yerlerini saptamakta, hem büyüklüklerini saptamakta, hem sertliklerini saptamakta bize büyük oranda yardımcı oluyor. Onun için özellikle tomografi ile çok büyük hassasiyet ve doğrulukla üriner sistem taş hastalığının tanısını koyabiliyoruz. Ondan sonra sorunuza devam edersek ne tür tedavi seçenekleri oluyor bu hastalar için? Şöyle, burada tabii iki tane önemli şey var. Bir, taşın yeri ve taşın büyüklüğü. Bunlar tedavilerimizdeki en önemli kriterler seçim yaparken. Ama özellikle eğer çok küçük bir taş ile karşı karşıyaysak, özellikle biz 5 milimetre ve daha küçük taşlar diye bunları sınıflıyoruz. Bunlar da çoğu zaman hiçbir şey yapmak gerekmez. Bu taşlar düşebilecek boyutta taşlardır ve %80 üzerinde bir oranda kendi kendilerine bazen birkaç günde, bazen biraz daha uzun bir sürede biraz ağrılı ve sıkıntılı bir dönem yaratsa da hasta için herhangi bir müdahaleye sebep gerek olmadan kendi kendilerine düşüp gidebilirler. Bu dönemlerde biz hastalara sadece destekleyici tedaviler yapıyoruz. Bu taşın düşmesini sağlayacak idrar yollarını birazcık genişleten ya da gevşeten ilaçlarımızı onlardan veriyoruz. Düşme hızını ve düşme oranını arttırsın diye. Ağrılarını kesecek bazı ilaçlar veriyoruz. Semptomatik anlamda hastalara destek oluyoruz. Hastalar da sıvı alımlarını arttırıyorlar. Günde 3-4 litreye çıkarıyorlar ve bu taşlar düşüp gidiyor. Biraz daha büyük taşlar, 5-10 milimetre arasında dediğimiz taşlar da taşın düşme oranları azalır. Bu %50'lerin birazcık altına doğru gelir. Ve bu grup taşların bir kısmı gerçekten düşmeyebilir. İdrar yolunun herhangi bir kesiminde gerçekten takılıp kalabilirler ve gerçek bir tedaviye bizim gerçekleştireceğimiz ihtiyaç duyabilirler. Bir santimden büyük taş olduğu zaman biz bunları genelde düşemeyecek, yani normal yollar ile idrar kanalından geçip atılamayacak taşlar gibi kabul ediyoruz. Hani bu oran sıfır değildir ama %10 gibidir. Ama %10'luk bir ihtimal için hastayı bekletmek çok anlam taşımaz. Onun için bir santimden büyük taşlar olduğu zaman bu taşlara yani mevcut tedavi yöntemleriyle müdahale ediyoruz. Genel olarak yaklaşımımız budur.
Hocam halk arasında bir taş kırma diye bir şey var. O nedir mesela?
Evet, taş kırma önemli bir tedavi tekniği bizim için. Bu bir ameliyat değil çünkü. Poliklinik bazında yapılan bir işlemdir. Yani bir gün geliyorsunuz, ayaktan bu işlem yapılıyor ve tekrar evinize geri dönüyorsunuz. Anestezi almanıza gerek yok. Bazı kontraindikasyonları vardır. Yani herkese yapılamayabilir. Kontrolsüz bir yüksek tansiyonu, kan sulandırıcı ilaç kullanan hastalar, gebeler gibi birkaç grup insana yapılamayabilir. Ama özünde vücudun dışından belli bir noktaya odaklanmış ses dalgaları ile taşları kırabiliyoruz.
Bu tabii kontrollü bir kırma metodu değildir. Taşın kaç parçaya bölüneceğini, bölünüp bölünmeyeceğini tam olarak bilmiyoruz. Taş kendi kendine bölünürse mesela 1 santimetre büyüklüğündeki bir taş, küçük birkaç tane 3-4 milimetrelik taş olarak idrar yollarından atılabilir ve hasta ameliyat olmadan bu taşlardan kurtulmuş olabilir. Genel olarak başarısı...
Tam da hocam ameliyattan kurtulabilir dediniz.
Buyurun.
İsterseniz bunun arkasından da yani bu işte bir cerrahi durumda söz konusu mu? İsterseniz onu da sorunun devamında devam edelim.
Evet, ESWL önemli bir, ESWL dediğimiz yani vücut dışından ses dalgası taş kırma önemli bir tedavi metodu. Ama bunda belli limitleri var. Mesela genelde 1,5 santimetrenin üzerindeki taşlarda çok tercih etmiyor. Çünkü çok fazla taş çıkar. Hasta o kadar taşı oluşacak, o kadar çok küçük parçayı dökmekte gerçekten zorlanabilir. Onun için taşın yerine ve büyüklüğüne bakıyoruz. Tomografide aslında sertliğini de görebiliyoruz. Yani bu taş ses dalgası vücut dışından kırılabilir mi, kırılamaz mı diye tomografiye bakarak bir öngörümüz de bunun yanında oluyor. Ve eğer mümkün ise bu şekilde taşları kırıyoruz ve hastayı bu problemden kurtarıyoruz. Ama eğer başarısız olursa ESWL, ses dalgasıyla taş kırma, ya da uygun değilse taşın yeri, büyüklüğü ya da hastanın bir kontraindikasyonu varsa bu tedavi için, o zaman gerçekten bir sonraki basamak olan cerrahi tedavi seçeneklerinden bir tanesini düşünmemiz gerekiyor.
Hocam peki şimdi böyle soruların da sonuna doğru geldik. Bunun için bir yaşam tarzı veya bir beslenme modeli buradan izleyicilerimize tavsiye edebiliyor muyuz? Yani insanların tabii ki belli şeyleri kontrollü yiyip içenler olabilir ama genelde hani böbreğinde sorun olan veya buna meyilli bir toplum olarak nasıl bir düzen, nasıl bir tarz yapmalı insanlar yola?
Yapmayız. Evet, şimdi burada tabii genel sağlıklı beslenme diye bilinen önerilerin birçoğu aslında böbrek taşları için de geçerli ama birkaç tanesi özellikle vurgu yapmamız gerekir. Bunlardan bir tanesi sıvı alımı. Sıvı alımı derken özellikle sudan bahsediyoruz. Yani günlük sıvı alımımız hiçbir şekilde 2 litrenin altında olmamalı. Bu içine çayı ve diğer içecekleri katmadan söylüyorum. Su olarak 2 litre ve katmadan söylüyorum. 2 litre ve üzerinde su gerçekten tüketmemiz lazım. Bu taş oluşma mekanizmasında süpersatürasyon dediğimiz, yani aşırı idrarın yoğunlaşması en önemli mekanizma. Şöyle anlatayım. Hani çok su içtiğinizde o beyaz, bembeyaz olan kokusuz idrarın içindeki taş oluşma ihtimali daha az. Çok koyu sarı yoğunlaşmış bir idrar içinde taşın oluşma ihtimali daha yüksek.
Ama hocam orada rengin konusunda içtiğiniz, mesela atıyorum bir şalgam ya da pancar suyu içtiğinizde bambaşka olabiliyor veya değil mi?
Çünkü doğru.
Yani o da etkili.
Yani Etkili ama ben genelde idrarın hani konsantre, yoğun olmasına özellikle vurgu yapmak istedim.
Hı.
Onun için ne kadar bol su içersek idrarımızdaki elektrolitler, yani bu taşın oluşumuna sebep olan mineral ve elektrolitler o kadar dilüye olurlar. Yani seyreltik hale geçerler. Bu seyreltik olma durumu da taşın gerçek oluşma mekanizmasını en çok önleyen şey. Onun için taş oluşumunu önlemek istiyorsak, kendimizi taş hastalığına karşı korumak istiyorsak su içmek, su içmek, su içmek diyoruz ilk başta. Ondan sonra hemen hızlıca birkaç diğer faktör. Tuz alımı, yani günlük tuz alımımızın kesinlikle 5 gramın altında olması lazım. Ki bunun birçok başka sistemleri de faydası var ama taş oluşumu için çok önemli. Şişman olmamamız lazım. Bir şekilde kilomuz olması gerekenden fazla ise onu spor yaparak, diyetisyene giderek, yediklerimizi kontrol ederek bir şekilde normal seviyeye düşürmemiz lazım ki taş oluşturmak riskimizi azaltalım. Ve sonra bazı besin grupları var. Onlardan bahsetmedik. Bunların başında da hayvansal proteinler geliyor. Hayvansal proteinlerin fazla miktarda tüketilmesi dedim ama fazla miktarda tüketilmesi gerçekten taş oluşumunu, bazı taşların oluşum riskini arttırıyor. Onun için de özellikle kırmızı et, balıkların bazı türleri, işte ringa balığı, sardalya, hamsi gibi birkaç alt şeysi var. Sakatat tüketimi özellikle taş oluşumunu arttırıyor. Tabii taş oluşumunu arttırıyor derken hani normal bir öğünde yiyeceğiniz 3 tane köfteden bahsetmiyoruz ama belki haftada 3 kez mangal kurup işte yarım kilo eti yemekten bahsediyoruz. Normal ölçülü olduğu miktar, şekliyle bunların bir riski yok ama aşırı tüketilmeleri hayvansal proteinlerin gerçekten taş oluşumunu arttırıyor. Bir önemli grupta özellikle oksalat içeren gıdalardır. Bunların başında da özellikle kahveyi koymak istiyorum ben. Çünkü günden güne toplumda yaygınlaştığı, benim gördüğüm kadarıyla tüketimi miktarı, içeriği günden güne toplumumuzda artıyor.
Eyvah.
Kahve, kakao, çikolata da var aslında aynı grubun içinde. Kahve, kakao tüketimi, çay da aslında bunun içine aynı şekilde koyuyoruz. Çok koyu ve yoğun içilirse.
Eyvah, eyvah. Yani bunları çok tüketen bir toplumuz. Hele şu son dönemde dediğiniz gibi neredeyse bir sokakta 3-4 tane kahveciyi görmek mümkün. Kahveyi de seven bir toplumuz.
Evet.
Yani hakikaten çay ve kahve bu tetikleyen bir şey mi bunlar?
Evet, evet doğru.
Mesela günde kaç tane kahve içmeliyiz veya günde kaç tane çay içmeliyiz hocam?
Net net o. İşte bu soru çok zor bir soru. Çünkü bunlarla ilgili gerçekten bilimsel araştırmalar yok ama ölçülü olmak her zaman yararlı. Yani günde bir tane içtiğiniz Türk kahvesinin ya da işte bir küçük kahvenin bir zararı olmayacaktır ama Amerikan tarzı böyle büyük 50'lik yani 500 cc'lik şeylerde filtre kahve içmek gibi hani miktarı büyük boyutta arttıran şeylerden gerçekten kaçınmak lazım. Her şeyde ölçülü olmakta yarar var beslenirken. Onun için de bu saydığımız şeyleri ölçülü yemek büyük oranda önemli.
Bir de bazı yeşil sebzelerden bilgi vermek istiyorum. Özellikle ıspanak, maydanoz gibi bazı şeyler, yeşil sebzeler de yüksek miktarda oksalat içerirler. Ama tabii her gün ve çok büyük miktarda ıspanak yemiyorsanız, yani ayda herkesin yediği gibi bir kez bir tabak iki tabak yiyorsanız bunlar gerçekten önemli değil.
Yani temel sonunda hocam yani.
Ama evet. Yani aslında yine şeye geliyoruz. Dengeli beslenme dediğimiz büyük tanım aslında bu önerilerin hepsini içeriyor. Bol sıvı almak, hayvansal proteinlerden uzak durmak, yeterli miktarda bir sebze, bakliyat ve protein dengesini net bir şekilde kurabilmek. İşte bu gazlı içecekler, kola türü içecekler, çay kahve tüketimini sıfırlamasak bile olabildiği kadar azaltmak gerçekten çok önemli. Taş hastalığı için de bunları şiddetle hastalarımıza öneriyoruz.